Herkese selamlar, merhabalar. Tekrardan sevgili yay burçları, güneş yükselen ay burcu yay olanlar kanalıma hoş geldiniz tekrardan diyorum. Bugün 29 Mayıs 4 Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumluyor. Hepinize hayırlı uğurlu, mutlu bir hafta diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıkıntı varmış galiba içinizde ama hemen yani Hızır geliyor, Hızır Aleyhisselam, yani resmen arkadaşlar tam bir sıkıntınız var, içinizden attınız dedim. Yukarılardan ilahi bir yardımınız geliyor ve siz arkadaşlar buradasınız. Aynı bir bilge gibi tepelerde duruyorsunuz. Yani ermiş gibi, erdiniz mi artık bilemiyorum. Çok yukarı tabakalarda, çok üst bir kurumda, kuruluşta oluyor olabilirsiniz. Maddi ve manevi anlamda yani yükseldiğinizi açık ve net burada söyleyebilirim. Bununla ilgili iki tane de güzel yolunuz var ve çok çok açıkta duruyor. Yani bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi arkadaşlar daha açarken gördüğünüz gibi iki parça, zaten bir parçası akmış. Yani %90 ihtimalle bu 3, 4 ya da 5 aşamada belki de atlatacağınız bir olay. Yani totalde isterse 3 yıl sürsün ama totalde 5 yıllık bir süreç olabilir. 3 yıl olabilir, bilemiyorum. Belki daha uzun. Ama benim burada gördüğüm olayın birincisi sanki bu hafta az çok atlatmışsınız ya da olayların ilk aşaması, işte ilk tanışma olabilir, sözü hani bu hafta yapıp artık o söz olayı bitiyor ya da bu hafta sınavlarınız var, oh çok şükür bu dönemi bitirdim ve ben bir daha bunlarla uğraşmayacağım deyip böyle bitirdiğiniz bir şeyler olabilir. Davanın ilk dilekçesini veriyor olabilirsiniz. Yani böyle bir durumunuz var. Ve arkadaşlar baktığım bu sıkıntıyı kısmına baktığımda bu olay sizin en başta geleceğinizi, sizin aile bireylerinin de geleceğini ilgilendiren bir olay. En başta sizi, onu söyleyeyim, ilgilendiren bir olay, gelecekle alakalı ve sevgili arkadaşlar sol taraftan düştü. Sol tarafta düştüğü için yani sizin maddiyatınıza, cebinize, canınıza, yani bir şekilde size zarar vermiş olan bir kişi ya da bir olay olabilir. Çünkü bu taraf biliyorsunuz biraz daha olumsuz bir durum varsa onunla alakalı ve siz bu olumsuz tarafta olan konu, durum, kişi neyse bunu hayatınızdan çıkartmaya başlamışsınız. Bu bir durum olaysa siz bu olayı çözmüş olabilirsiniz, çözüyor olabilirsiniz. Bu olayı çözmek için ilk adımlarınızı atıyor olabilirsiniz. Boşanmak mı istiyorsunuz? İlk adımlar. Evlilik sizin için çok mu zordu? İşte bunu aşmak için ilk adımları atıyor gibisiniz. Miras olur, davalar olur. Güzel adımlarınız görünüyor. Ancak arkadaşlar hanede kalan bir tane küçük bir parça var. İki tane de şöyle olaylarınız var. Bu kısım bacak gibi göründüğü için, iki tane ayak şeklinde göründüğü için artık son aşamalar ve sizin sorun, problem neyse hayatınızda ya da sorun olarak gördüğünüz durumlar, konular neyse, insanlar neyse Bunları çözdüğünüz, çözümlemeye başladığınız, artık net girişimler elde ettiğiniz ve hani işlerim yoluna giriyor. Aşk hayatım, iş hayatım, sağlığım, çocuklarımın hayatı, hani çalışmaya başladılar, para biriktiriyorlar, bak yoluna girmeye başlıyor bir şeyler diyebildiğiniz bir aşama. Ama dediğim gibi hani hemencecik bu haftadır diyemiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani yükselişiniz var mı? Yani açık ve net bir şekilde görünüyor. Bu yükseliş döneminde sevgili arkadaşlar ikili zamanlar, yani bu haftadaki ayın ikisi 29'u çok çok kıymetli sizler için. Ve aynı zamanda sizlerden ya da haneden varsa arkadaşlar adında soyadında. Ayın 5'i de var bu arada. Sanki ayın 25'i çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu hafta içerisinde artık ayın 25'i olmadığı için şöyle söyleyeyim. Evet, ikili zamanı 29. 2 Haziran, aynı zamanda 5 Haziran, 12 Haziran, tabii ki Haziran'ın 25'i ve Haziran'ın 20'li vakitlerinde de dediğim gibi ileri tarihli bir şeyler olduğu için sizin asıl yükselişiniz ve iki konuda özellikle ki birisi biriyle konuşma, anlaşma üzerine ki daha çok bakın bir anahtar var. Demek ki sizlerin eline geçecek güzel bir anahtar, kilitli kapıları, hayırlı kapıları inşallah açarsınız diyorum. Ve bakın burada da aynı şekilde içinde balık olan kısmetli bir yolunuz var. Hayırlısıyla inşallah ilerleyin diyorum. Ama burada şey yok mesela, arkanıza dönüp baktığınızda buralarda herhangi bir karanlık, herhangi bir insan görmedim. Yani sizin bu yükselişiniz herhangi bir şekilde birisinin üzerine basarak değil, herhangi bir kişiyi bırakarak değil ya da arkanıza dönüp baktığınızda vah vah tüh tüh diyeceğiniz bir şey yok. Yani gönül rahatlığıyla yükseldiğinizi ve burada dediğim gibi sanki böyle yapmışsınız, bir keşiş gibi, bir bilgin gibi görünüyorsunuz. Yani her şeyin en üst noktasına, belki de nirvana'ya vardığınız bir dönemin hani çok güzel adımlarının, çok güzel çözümlerin, çözümlemelerinin olduğu harika bir döneme girdiğinizde ayrıca ifade edeyim. Şimdi bu konuda arkadaşlar özellikle adında soyadında Z harfi, G harfi, U harfi, S harfi, çok S değil ama S de alabiliriz. Hani bu harfler özellikle sizlerin adında soyadında varsa sizler birincisi arkadaşlar parayla ilgili bir niyet var ortada ve canınızı sıkan bir durum aslına bakarsanız bu harfler özellikle adınızda soyadınızda ya da hanedeki bir kişinin adında soyadında varsa özellikle bu konuda güzel bir şans yüzünüze gülebilir. Ufak bir miktar gelebilir. Çok büyük değil bakın, ufak bir miktar sanki böyle göktaşı geliyor gibi ansızın habersiz bir şekilde bir para kazanma olayı olabilir. Ve arkadaşlar genel olarak hani bu harflerin dışında da size gelen olaylar sizin böyle üstüne üstüne gittiğiniz şeyler değil. Yani onlar böyle yapmış, biz böyle duyduk. Biz de ona istinaden hareket ediyoruz. Yani bir anda aklıma geldi şeklinde değil olaylarınız. Bakın harekete geçtiğiniz zaman bile sevgili yay burçları, arkadaşım yapmış, şuradan gördüm, buradan duydum, şöyle bir kuş var, buradan haber aldım. Hani ona istinaden biraz daha sizin harekete geçişiniz görünüyor sevgili arkadaşlar.
Aşk konusu var bu tarafta. Yani burası çok büyüktü arkadaşlar. Haliyle üzerinde birazcık ilgilenmek durumunda kaldım ama gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi dediğim gibi aşk konusuna geldiğimde aşk hayatı çok fazla eskisi gibi çalkantılı değil ama dümdüz de görünmüyor. Hafif böyle bir yani 3 aşağı 5 yukarı bir şöyle şöyle bir durum olabilir. Ha bu şöyle alabilirsiniz. Aşk hayatınız genel olarak çok fazla giden, terk eden insanlarla doluysa ya da hayatınızdaki kişiyle yani ne olduğumuz belli değil ya da bir gün kavgalı, 3 gün küs, 5 gün barış, yani ne olduğumuz belli değil, çok inişli çıkışlıysa bu sizler için aslında çok çok mutlu edici bir haber. Çünkü işlerin düzeldiği manasına geliyor. Ne dersiniz Pınar, bizim hayatımız çok tek düzeli. O zaman bunu da şöyle alabilirsiniz. Hayatınızda birazcık heyecan olmaya başladı ve bunu da kalp atışınız gibi düşünün. Hani böyle hafiften bir hareketlenme, böyle güzel kalp kıpırtılarının olduğu bir dönem. Birazcık arkadaşlar sırtınızda bir yük var. Bu yük direkt olarak bir ev yükü veyahut da bir kişinin sorumluluğunu üzerinize almış görünüyorsunuz. Bu olay ya da kişi her kimse adında soyadında V, L, U harfi olan birileri olabilir. Bir de O harfi, yani bu harfi adında soyadında barındıran bir insanın sorumluluğu veyahut da dediğim gibi bir işin içerisinde bu harfler olabilir. Bir kişiyi takip ederek bu işi, gücü, sorumluluğu baya baya yerine getiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Biraz yorgun gördüm sizleri. Birazcık böyle uzanma, uğraşamayacağım ben, yok eve gidip yatacağım yani hiç uğraşamam bana ne deyip de böyle birazcık daha evde fazla vakit geçiriyor gibi görünüyorsunuz. Devam ettiğimde şurada arkadaşlar bir tane 3 rakamınız görünüyor. Bu çok yukarılarda görünüyor. Çok yukarılarda görünmesi sizin bir de koyu renk görünüyor. Maddiyatı, bolluğu, bereketi ve aileyi belki de toparlama, aile olma ya da aileyi düzeltme konularını bir tık yanlış yerlerde aradığınızı, yani belki de dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yanlış çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü bunun daha çok hane içerisinde çıkması gerekirken, yani hanenin çözümü nerededir? Gene hanededir. Ama hanenin çözümünü buralarda arıyorsanız, yani aha aile hayatım düzelsin istiyorum ama aşkı ben dışarıda yaşıyorum. Yani olmaz. Bir şeyler böyle fazla dışarıya açılmış olabilir. Ayrıca hane içi konular çok dışarıya taşmış olabilir. Para mı arıyorsunuz? Parayı gene aile içinde, aile etrafında ya da çalıştığınız iş, okuduğunuz okul neyse biraz daha onun etrafında aramanız lazım. Çok böyle ana hayat konularınızdan uzaklaştığınızı ifade ediyor. Şuraya geldim arkadaşlar, güzel güzel kağıtlarınız var ama kağıtlarınızla ilgili böyle arka arkaya sanki birilerine bir şeyler soruyorsunuz. Çok böyle araştırdığınız bir dönem. Bu dönemde de güneş yükselen ay burcu, koç ve boğa olan kişilerin size baya baya yardımları var. Çok fazla U harfi görüyorum. U harfi çok fazlaysa eskiye geri dönüşler, Ve işte bıraktığım işime geri dönüyorum, bıraktığım eşime geri dönüyorum, bıraktığım partnerime geri dönüyorum, bıraktığım işte bir diyet vardı ben oraya geri dönüyorum gibi durumlarınızı anlatıyor. Ve şurası arkadaşlar uyuyan bir durum var. Henüz uyanmamış. Yani uyanması için muhtemel kuvvetle hayatınıza çok hızlı bir şekilde girecek olan bir kadın var. Onun sayesinde uyuyan yılan uyanabilir ama kötü anlamda değil. Yani uyuyan yılanı uyandırdınız. Şimdi nasıl kendimi gösteriyorum, şimdi nasıl hepinizden daha üstün olduğumu nasıl kanıtlıyorum görün bakalım. Ben şimdiye kadar sesimi çıkartmıyordum. Bu saatten sonra hep sesimi çıkartacağım. Görün bakalım gibi böyle bir uyanışınız var sevgili arkadaşlar. Bu arada hadi bakalım niyetinizi tutun. Bu kısım arkadaşlar değişkenli. Yani bir sıkıntınız, derdiniz varsa bunun kalıcı olmadığını ve değişebileceğini ifade ediyor. Hanenin içerisine baktığımda hanenin içerisi birazcık bir tık çalkantılı göründüğünü söyleyebilirim. Dualarınızı bu dönemde arttırmanıza fayda var. Sevmediğiniz insanlarla ister istemez benzer ortamlarda uzakta dursanız birbirinizden bir karşı karşıya gelme, karşılaşma, denk gelme, görmeyen hiçbir şey söylemeseniz de denk gelme durumlarınız var sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım niyetinizi tutun lütfen. Niyetinize baktığımda vallahi arkadaşlar iki tane birden akıyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun her şeyin diyorum. Güzel bir kapı açtı sizlere. Zaten anahtarınız vardı. Bir de kapınız var. Duanız da var. Niyetiniz de görünüyor. Hayırlısıyla inşallah güzel hayırlı kapılar. Bakın kapı oluştu, gördünüz mü? Hayırlı kapılardan inşallah geçesiniz diyorum. İki tane güzel niyetiniz var. Hiç karşınızda da bir engel görmedim. Vallahi bakın buradan da başka bir şans, başka bir fırsat aktı ve içinizdeki sıkıntı yani arkadaşlar o kadar çıktı ki artık sizinle hiç alakası olmayan bir halde, yani unutup gidilecek, üzerine daha fazla hani düşünülmesine gerek kalınmayacak bir olay şu anlattığım, en başta anlattığım sıkıntılı olay. Dediğim gibi yani geçici bir şey olarak görünüyor. Ama burada, bu da zaten hani hem buradan çıktı hem buraya geldi, buradan da çıktı buraya geldi. Artık o kadar dışarıda yani dıdının dıdısı haline gelecek bir durum. Canınızı sıkmayın yani. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum ve düşüncelerinizi aşağıya yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalınız. Bay bay.